Merhabalar, ben Maide Canyakar. Kanalıma hoş geldiniz diyormuşum. Hayır, burası Celal'in kanalı, bu bir şakaydı.
Celal Kuloğlu'nun Takipçilerime Meydan Okuyorum serisi için bir video çekmeye karar verdim ve karşınızdayım.
Herkese merhaba Celal Kuloğlu takipçileri.
Hey, selam millet. Biliyorsunuz ki yorum fenomeni Celal Kuloğlu'nun başlatmış olduğu bir challenge var. Hashtag takipçilerime meydan okuyorum adı altında bir challenge.
Merhaba Türkiye'nin cool ailesi, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz olan Takipçilerime Meydan Okuyorum serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim. Bu seride size meydan okuduğum görevlerden birini yapıp bana gönderiyorsunuz. Ben de onları videomda yayınlıyorum. Bu serinin amacı sizinle birlikte hem yeni yetenekler hem yeni kanallar keşfetmek hem de birlikte eğlenmek. Videonun açıklamalar kısmındaki formdan siz de bu seriye katılabilirsiniz. Bu seriye katılan herkesin Instagram adresini ve YouTube kanalını katıldığı videonun sağ alt kısmına yazacağım. Böylece siz de beğendiğiniz, hoşunuza giden kanalları takip edebileceksiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk meydan okuma videosu Yaren'den geliyor. Yaren şimdi bize şarkı söyleyecek.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen o?
Karadeniz'in derinliklerinden gelen bu şarkıyla Yaren ruhumuzu dinlendirdi. Yaren'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Maide'yi dinliyoruz.
Kar var duman yok, benim sevdiceğimde din var iman yok. Benim sevdiceğimde din var iman yok. Aman vardım baktım nazlı yarim evde yok. Yarim Evde yok. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum.
Merhabalar, ben Maide Canyakar. Kanalıma hoş geldiniz diyormuşum. Hayır, burası Celal'in kanalı, bu bir şakaydı. Burada Celal'in meydan okumalarından bir tanesi, sesiniz güzelse ve şarkı söylemeyi seviyorsanız şarkı söyleyin de. Ben de şarkı söylemeyi seviyorum ama sesimin güzel olmadığını bildiğim için annem böyle bir teklifte bulundu. O yüzden de şarkıyı annem söyledi. Teşekkür ederim. Sesi güzel olan bir ailemizde var en azından. Müzikten anlayan biri. Çalabildiğim müzik aletlerinden bahsedebilirsin anne birazcık.
Ben henüz daha çalmaya çalışıyorum. Bence yeter bu kadar.
Tamam. Yani bağlama çalıyor, ut çalıyor. Ama biraz bu konularda utangaç.
İlerlemek istiyorum, evet.
<laughs> Çok iyi çalamadığını düşünüyor. Evet, bu kadardı.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar. Görüşürüz.
Maide, bizi gerçekten çok güzel trolledin. Anneni görene kadar senin söylediğine inandık. Annenin sesine ve yüreğine sağlık. Gerçekten çok güzel söylemiş. Çok samimi ve içten bir videoydu. Maide'ye de teşekkür ediyoruz. Sırada Ezgi'den gelen videoyu izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi Kaleli. Beni TikTok'tan tanıyor olabilirsiniz. 260 bin takipçim var. YouTube'da da videolar çekiyorum ve Celal Kuloğlu'nun Takipçilerime Meydan Okuyorum serisi için bir video çekmeye karar verdim ve karşınızdayım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Boom. İşte bu da benim gitarım. Çalayım mı? Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Tabii ki de gitarla yapacağımı düşünüyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Daha 2 ders aldım gitardan. Profesyonel falan olmamı beklemeyin sakın. Hadi bakalım. Karaoke yapacağım. Celal, çok heyecanlıyım. Bu arada bu videoyu izliyorsanız Celal'i takip etmeye başlayın. Ben şimdi Nimet şarkısını söyleyeceğim. Başlıyorum. Heyecanlıyım. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbim ver geri boşluk var. Yo yo. Evet Celal Kuloğlu. Her yerde yorumun var ama benim de her yerde bu güzel sesim var be. Pam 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 pam.
Ezgi enerjisini videoda bize çok güzel yansıttı. Gerçekten bu konuda yetenekli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Ezgi'den gitarla da bir cover bekliyoruz. Ezgi'ye de teşekkür ediyoruz. Şimdi Damla'nın başına gelen ilginç bir olayı sizinle birlikte izliyoruz.
Hey, selam millet. Biliyorsunuz ki yorum fenomeni Celal Kuloğlu'nun başlatmış olduğu bir challenge var. Hashtag takipçilerime meydan okuyorum adı altında bir challenge. Bilmeyenler varsa da gidip onun kanalından izleyebilir. Ben üniversitede okuyorum ve deneyler yapıyorum. Sabah 7.30-8 gibi başlıyorum, akşam 7 gibi bitiyor. Bir gün yine laboratuvardayım ve deney yapıyorum. Deneyimi yaptım. Hiç dışarı çıkmadım. Koridora dahi çıkmadım. Yemek yemeye gitmedim. Deneyimi yaptım, bitirdim. Ortalığı toparladım ve koridora çıktım. Dene göreyim. Her taraf kapkaranlık. Kimse yok ortalıkta. Hemen gittim hocalara baktım. Hoca yok. Öğrenci yok. Bir görevli dahi yok. Hiçbir şey yok. Hemen aşağıya koştum çıkış kapısına. Çıkış kapısını ittirdim. Kilitli. Resmen üstüme kilitleyip gitmişler. Yani resmen okulda kilitli kaldım, mahsur kaldım. Bundan işte 1-2 ay önce falan iki arkadaşımla beraber yine okulda mahsur kalmıştık. Fakat arkada bir yangın merdiveni kapısı var. Oradaki kapıdan dışarı çıkabilmiştik. Fakat o kapı ormana açılıyor. Karanlık bir ormana açılıyor. Ben dedim hani göze aldım, buradan çıkmam gerekiyor. Koridorlar karanlık, açamıyorum. Bir de karanlıktan korkuyorum. Panik atağım tutuyor. Hemen koşarak gittim. Koşuyorum ama bir yandan kollarımı duvarlara çarpıyorum. Duvarlara vuruyorum çünkü hiçbir şey göremiyorum. Zifiri karanlık. Kollarımın buraları zaten soyulmuştu. Gittim kapıyı ittiriyorum, ittiriyorum, ittiriyorum. Açılmıyor. İttiriyorum, açılmıyor. Şu kadarcık aralanıyor ama kapı bir türlü açılmıyor. Hiçbir şekilde kapı açılmıyor. Kapının önüne biri bir şey koymuş. Bunun 7/24 çalışan bir güvenliğe, güvenlik merkezi. Dedim orayı arayayım. Elimi cebime attım, telefonumu çıkardım. Düğmesine bastım, telefon açılmadı. Tekrar bastım, tekrar açılmadı. Telefonumun şarjı bitmiş. Benim panik atak krizim gelmeye başladı yavaştan ve kalbim küt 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 atıyor, ellerim terliyor, bayılacak gibi oldum. 10 dakikalık bir şok yaşadım. Damla kızım sakin ol, yukarı çık, kendi laboratuvarına git. Işıklı bir ortam en azından, sadece benim laboratuvarımda ışık vardı. Ben yürümeye başladım yavaş yavaş. Laboratuvarım üst kattaydı, üst kata doğru çıkıyorum. Ben yürüdükçe bir sesler gelmeye başladı. Aynen şu şekil. Nefes sesi. Ve ben sandım ki benim nefesim kesiliyor ya o an panik atağımdan dolayı. Kendi nefes sesimi duyuyorum sandım ama öyle değil. 10 saniye bekledim, böyle nefesimi tuttum ve dinledim. Ses benden gelmiyor. Okulda başka birisi var. O anda okulda başka birisi var ve bana doğru yaklaşıyor. Çünkü ses gitgide yaklaşıyor ve yükseliyor. Yukarı çıkmaya devam ettim fakat ses bu sefer sesin cinsi değişmeye başladı. Paldır küldür pataküte pataküte hani ayak sesi gibi sesler gelmeye başladı. Ben bu sefer çığlığı bastım. Ağlayarak, titreyerek sesin geldiği istikametin tersine doğru koşmaya başladım. Orası da zaten yangın merdiveninin kapısının olduğu yerdi. Ve hani göze aldım, ne olacaksa olsun peşimde birisi var zaten. İttiriyorum, hani ormandan çıksam bile önemli değil. İttiriyorum kapıyı, olan gücümle kapıyı ittirdim bir kere iki kere. Açılmadı. Üçüncüsünde açıldı. Büyük bir gümbürtüyle kapı açıldı. Otların arasına yuvarlandım. Daha sonra kalktım.
Ve koşmaya başladım. Aydınlık bir tarafa doğru koşmaya başladım. Koşuyorum fakat bir yandan arkaya bakıyorum, bir yandan koşmaya çalışıyorum, bir yandan hala arkaya bakıyorum. Peşimden geliyor mu şahıs diye. Bir de kapının da önüne şey koymuş ya, tuzak. Herhalde beni öldürecek bu kişi. Büyük bir gümbürtüyle kafama bir şey indirdi. Canımın çok fazla acıdığını hatırlıyorum. Sanırım öleceğim diye düşündüğümü hatırlıyorum. Gerisini hatırlamıyorum. Bayılmışım. Sonra gözümü beyaz ışık eşliğinde açtım. Hastanedeyim. Ölmemişim, ben cennetteyim sanmıştım ama kafamı ağaca çarpmışım. Yani başkası <laughs> çarpmamış bana. Kapının önündeki şey kedi ölüsüymüş. Kedi donmuş. O yüzden o kadar kapıyı sıkıştırmış. Okulun içinden gelen ses ise laboratuvarlardan birindeki cihaz bozulmuş. Buharlı su eşliğinde buhar kaçırıyormuş. O sesi buhar sesiymiş sanırım. Ve daha sonraki o pataküte sesleri de motorunun yanma sesiymiş. Yani kimse benim canıma kastetmemiş. Kimse beni kovalamamış. Her şeyi kendime yapmışım ben. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve Celal'e de böyle bir challenge başlattığı için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
Damla, yaşadıkların gerçekten ürkütücü bir film senaryosu gibi. O korku dolu anda kafanda o sesleri canlandırman çok normal. Ben bile odamda karanlıkta bazen kıyafetleri insan olarak canlandırıyorum. Ki sen koskoca okulda tek başına kalmışsın. Korkutucu bir an yaşamışsın, İnşallah bir daha yaşamazsın. Bizimle bu anını paylaştığın için teşekkür ederiz. Sırada Sude var. Sude bize iki şarkı göndermiş. İkisi arasında kararsız kaldım. İkisinden de biraz yayınlamaya karar verdim. Hangisinin daha güzel olduğuna siz karar verin. Şimdi o şarkıları dinliyoruz.
Herkese merhaba Celal Kuloğlu takipçileri. Ben Sude. Bugün Celal Kuloğlu'nun başlattığı meydan okuma yarışmasına ben de katılmaya karar verdim. Orada bir madde dikkatimi çekti. Şarkı söyleme. Ben de şarkı söyleyeceğim.
Şimdi Elif'i dinliyoruz.
Evim senin kalbin sebebi sevgilim. Hiç bitmeyecek gibi bakan gözlerim. Her şey çok güzeldi. Şimdi hepsi bitti, hepsi gitti. Sevgin gibi. Ellerini getir, yüreğim hep senin. Bir adım gelsen ben seni beklerim. Gün ışığı gibi kalbimin en... <laughs> Konuşamam. Günler bekler bizi.
Elif'e de bu gönderdiği tatlı videosu için teşekkür ediyorum. Daha fazla bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ailemize siz de katılabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram adresim celalkuloglu42. Hepinizi çok seviyorum. Türkiye'nin en cool ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.